Refah Partisi'nden hemen hemen birçoğunuzu tanıyorum. Çocukluğum ilkokulu burada okudum, Kurtuluş'ta okudum, buralarda oynadım. Şu Demirel Apartmanı'nda mahalle maçı yaptık. Bu sokaklar, bu kaldırımlar beni çok iyi tanıyor. Her bastığım taş Cemil abi ne haber diyor bana. Beni tanıyor. Ben de sizi tanıyorum. Abi kardeş bir belediye başkanlığı öneriyorum. Rozet takılmadan bir belediye başkanlığı öneriyorum. İnsanın ulaşabileceği, muhatap alabil-, alınabilecek bir belediye başkanlığı öneriyorum. İki adamın lafını geçmeyeceği, istişarenin karar alınabilecek bir belediye başkanlığı söylüyorum. Sorunları dinleyip çözüm odaklı dinleyebilecek bir belediye başkanlığı öneriyoruz. Arkadaşlarla proje yapıyoruz. Bir iki fabrika zengin iş adamları açtırabilir miyiz? Bizden daha mutlusu yok. Buralar kaldırım olmuş, asfalt olmuş, dükkanın çatısı olmuş. Bunlar yapılır. Önemli olan bin kişi, iki bin kişi işe girebilecek istihdam yapabilir miyiz? Derdimiz budur. Allah biliyor ya. Bununla ilgili çalışmalar. beş bin göç oldu beş yılda. O beş bini geri çevirebilir miyiz? Bunun için istihdam lazım. Ekmek, ekmek, ekmek. Sokağa gözüyor, kimsede ekmek yok. Cepte para yok. Abi işsiziz. Dolayısıyla bu da bizi yaralıyor. Ne yapabiliriz? Belediye hepsini alabilir miyiz? Alamayız. Ama ek istihdam alanı yapabilir miyiz? Yap-, yap-, yapabiliriz. Kamu kurumlarına protokol imzalayıp bir e, proje yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Üniversitede okuyan çocuklarımıza aşev yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Bir beyaz masayı kurup Rize'nin zengin iş adamlarından bütün zekatlarını, paralarını oraya toplayıp kırk altı mahallede ihtiyaç sahibine dağıtabilir miyiz? Dağıtabiliriz. Bunları yapmak için bir adam gerekiyor, bir adım atmak gerekiyor. O da bu abiniz olacak inşallah. Ama onun için belediye başkanı adayız Rize'de şu anda muazzam bir sevgi, muazzam bir ilgi, muazzam bir alaka. Ramazan'a rağmen yorgunluğumuzu unutturdu bize. Gecenin bu vakti geldik, sizleri rahatsız ettik, hakkınızı helal edin. Allah razı olsun. Kardeşim bir çay ısmarladı bize de oturalım dedi, bir nefes alalım dedik yani.
O zaman çayı bir işte başkanım.
Olmaz, evvela konuşayım, oyalayayım da sen sonra içerim ya. Kolay gelsin.